Mavro yapın mavro.
A a a amcas amcas videomuz karanlık lazım bir lamba sarıyorum elimde oysu ve paper ticarette sık ve tıpkı bu paper telefonda yok WhatsApp ve sinyal lazım bana I C iki ve V S çözülür her şey hızla dert etmezsin zaten bizi tanıdıysan Şöyle şute uzu el çavo label C beş but flexing paralar değiştir renk her gün biz bu yüzden diyoruz buna meslek Viskimi aldık viskimi bir piyasa canları istersek açıyor şey bir ki bunların hepsini göstersek. T P, Esenler Çete, Güngören Kale. Yok yok. I, ı, ah, gitmeli gelme göte ya. Güzel asmın varsa vermeyi bas şarjöre. Ne yapayım? Ne yapayım he? Herkes kafasına göre. A, a, a- amcas. Ihlan kuru, yüksek ciro. A, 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 aman olsun. Sen flex yapma banker bilo. Attık soğukta yastık beton. Siktim maniten attım jeton. Bir işin sana çektim sifon. Ne içsem görsem dersin kim o? Amcas amcas. Siyah filmli bu posta piyasayı sikiyoruz arabayı tam gaz bitte taklalı. Label cambazı efendim de efendim bize bak sen de bilemem bilendim. Pap pap patlak tutmaz frendim olduk her şeyden bayağı emin. Paris yaşadı ben sesi ki sürdük mü biz tez. Açmaz bize güzellik karılar veremem paramı koklatmam aradan dereden taşıtı soruları yerden label C beş bahsedeceğim paradan şakadan makaradan anlanmaz asla gelene geriden bakamam aslan. Aslan amcas kim o kaynar su ıstakoz amaç o canım Bitch yapmaktan korkmayız amcas tepe kardeşler akalite doldur bebe bu sefer kraliçer Clickbank Chavo label flex flex redline git bak çektim res res infaz kafes aşkes kes kes am Jazz Akdo.
Mavro yapın mavro.